Evet arkadaşlar, bugün mis gibi havada balkon sefası yapıyorum ve bir tane siparişimi tamamlamaya çalışıyorum. Şöyle hep birlikte bir harfini işlemek istiyorum. Balkonda olduğum için biraz sesler çıkabilir arkadaşlar. Ama kusuruma bakmayın. Hava çok güzeldi. Ben de balkona çıkmak istedim. Evet arkadaşlar, bugün hava çok güzel. Ben de bu güzel havayı değerlendirmek istedim. Bir tane şöyle havlu yapıyorum. Bu havluyu sizlerle beraber yapmak istedim. Şöyle bir tane harfini yapalım hep beraber. Bu arada balkondayım arkadaşlar. Biraz sesler gelebilir. Kuş cıvıltıları çok güzel. Bu havayı değerlendirmek istedim. O yüzden balkonda yapıyorum. Püf noktasını söylemek istiyorum arkadaşlar. İki sıra gideceğiz biz burayı. İki sıra gideceğimiz için önce iki sıraya gidiyorum. Daha sonra çaprazlama sistemi yapacağım. Şu şekil gittim. Şimdi çaprazlama sistemi yapıyorum. En önemli noktası bu arkadaşlar. Gideceğiniz yönü önce kaç sıra gideceksek ya bu şekil ya diğer şekile. Önce orayı tamamlayacağız. Daha sonra yukarı yukarı çıkacağız. O şekil yaparsak çarpılarımız daha düzgün olacaktır. Mesela şuradaki yazıyı görebiliyorsunuz. Bu şekil daha düzgün olacaktır.
Ben çok yaptığım için arkadaşlar harfleri ezberledim. Biliyorsunuz artık sipariş üzerine yaptığımı. Instagram adresim, ister profilden girebilirsiniz. Arka plandaki resmin üstünde Instagram adresim yazıyor. İsterseniz de aşağıya açıklama kısmına ekleyeceğim. Ben kasnak kullanmıyorum arkadaşlar. Şu an video çektiğim için biraz ters geliyor sanırım. Şöyle göstereyim. Son sırama şimdi bir tane geriden başlayacağım. Geriden başlamak için alttan geçiriyorum. Belli olmasın diye. Şöyle alttan geçirdim. üç tane yapacağım. Şuradaki sıra gibi. Anlamanız için bu kadar yavaş yapıyorum. Evet arkadaşlar, ben bitirdim. U harfini bitirdim. Şimdi arkasını kapatma işlemi yapacağım. Kapatma işlemini e, nasıl düzgün yapıyorsanız derseniz şu şekil arkası. Harflerim çok düzgün ve uzun iplik ya da düğüm bırakmıyorum. Hemen kapatma işlemini de size göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi size kapatma işlemini gösteriyorum. Bu şekilde temiz çalışıyorum. Temiz çalışmak isteyen arkadaşlar bu şekilde yapabilirler. Şöyle yüzeysel olarak alıyorum. Bir, bir kat olarak söyleyeyim. Diğer tarafa geçmiyor. Şu şekil. Hemen şöyle. Üç defa dolanırsanız, biraz benim iğnem büyük. O yüzden geçmekte zorlanıyor. Bu üçüncü sıram.
Şimdi keseyim. Arka taraftan size göstereceğim. Bu şekilde hiçbir şekilde çıkmıyor arkadaşlar. Çıkıyor mu diye düşünen arkadaşlara söyleyeyim. Çıkmıyor. Hemen ön tarafında göstereyim. Söyledim size ilk katından geçeceksiniz diye. Böyle yaparsanız bu yüzeyde gözükmüyor. Umarım videom size yardımcı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone butonuna basıp yanındaki zili açarsanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.